Sayın Konsolos, uzun yolculuğumuz sizin sayenizde çok kısa geçti.
Akşamları yaptığımız sohbetler benim için zevkti. Bakar mısın?
Buyurun beyim.
Lütfen hanımefendilerin bagajlarını alın. Eşyalara sakın zarar gelmesin.
Allah razı olsun beyim.
Sayın konsolos ne gerek vardı?
Rica ederim. Keşke daha fazlasını yapabilseydim.
Yaptın zaten.
Efendim?
Ay yok bir şey.
Görüyorsunuz değil mi? Aynı koyun sürüsü gibiler. Medeniyetten ne zaman nasibini alacak bu köylüler bilmiyorum.
Şimdi müsaadenizle. Biliyorsunuz padişah beni bekler. Geminin limana vardığı haberi ona çoktan gitmiştir bile. Sultanımız bekletilmekten pek hoşlanmaz.
Haftaya yalınızda vereceğiniz davet geçerlidir umarım.
O güne kadar nasıl dayanacağımı bilemiyorum. Unutmayın. Kanlıca'da Konsolos Mahzar Yalısı.
Abla kolyen yok.
Ah, hırsız var! Hırsız var!
Çalın.
Yüzüğüm, kolyem yok, hırsız var! Yardım edin!
Kaçma lan! Ver simidin parasını! Gel buraya!
Dur bakalım, dur. Sakin ol. Ne kovalıyorsun küçücük çocuğu?
Simidi çaldı.
Neden çaldın? Aç mısın? Ne kadar tablodaki simitler?
Beş kuruş eder.
Tablanla birlikte alıyorum. Beş kuruşlu tablo için al. Bas git şimdi. Gel benimle. Bir tane daha. Usta bir tane daha çek.
Hay maşallah.
Bana bak. Ne kadar aç olursan ol, bir daha asla çalmayacaksın. Bu yola bir kere girersen bir daha çıkamazsın. Anladın mı beni?
Hak ederek kazanacaksın. Bak buradaki simitler senin. Simitleri sat, kenara para ayır. Sonra Tophane'deki simitçi fırınına git. Kendine yeni simitler al satmak için. Kârını da cebine koyarsın artık. İş sahibi ol. Tamam mı?
Abi Allah razı olsun da bana bu kıyağı neden yaptın?
Bana kimse yapmadığı için.
Simitçi!
Bağır oğlum bağır. Çalışmak ayıp değil.
Simitçi! Simitçi!